Bunun ortaya koyduğu mali portrenin çok çok büyük olduğunu, öyleyse bizim o garip kuraba, fakir fukara, doğu, güneydoğu bu bölgedeki yavruların ayağına üniversiteyi götürmemizin gerekliliğine, dolayısıyla her ilimizde bir üniversitenin olmasının bizim olmazsa olmaz görevimiz olduğunu ifade ederek, asıl görev tüm bu üniversitelerdeki hocalarımızın yeni akademisyenler yetiştirmek suretiyle oralara da bu hizmeti götürmemiz gerektiğini ifade ettim. Gebze Teknik Üniversitesi tabii benim için bu noktada ayrı bir yere sahip oldu. O da Cumhurbaşkanı olarak kuruluşunu onayladığım ilk üniversite, on iki yıllık süreçte kuruluşuna öncülük ettiğimiz yüzüncü üniversite oldu. Bu bakımdan anlamlı. iki bin iki yılında Türkiye'de toplam yetmiş altı üniversite vardı. Gebze Teknik Üniversitesi ile birlikte yüz yeni üniversite ve sayı yüz yetmiş altıya böylece ulaşmış oldu. Tekrar bu yeni üniversitemizin hayırlı olmasını diliyor. Başta öğrencilerimiz, hocalarımız olmak üzere tüm üniversite camiasına başarılar temenni ediyorum. Tabii Gebze Teknik Üniversitesi sıfırdan kurulmuş bir üniversite değil. Üniversitemizin temelinde Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü gibi oldukça büyük bir tecrübe birikimi var. Ben buna böyle inanıyorum. Bugüne kadar yapılan çalışmaların, elde edilen başarıların üniversite vasfıyla çok daha yükseklere taşınacağına yürekten inanıyorum. Değerli hocalarım, değerli kardeşlerim, bugün İzmit ve Gebze'de gerçekten dolu dolu bir ziyaret, inceleme ve açılış programı gerçekleştirdik. Tabii eski alışkanlık İzmit dedik, aslında Kocaeli dememiz lazım. Orası İzmit'e giriyor değil mi? İlçe olarak. Önce Kocaeli İzmit'te Tüpraş'ın fuel oil dönüşüm tesisinin açılışını yaptık. Tabii rakam küçük değil, üç milyar dolarlık bir yatırım. Ama özelleştirme sürecinden itibaren alırsak on milyar dolarlık bir yatırım. Türkiye'de bugüne kadar tek kalemde yapılmış en büyük sanayi yatırımı olma özelliğini taşıyor.
Ardından TÜBİTAK Gebze kampüsüne geçtik. Orada çok önemli bir törene iştirak ettik. TürkSat altı A haberleşme uydusu geliştirilmesi ve üretimi projesi orada atılan imzalarla resmen başlamış oldu. Ülkemiz adına, milletimiz adına çok büyük bir prestij ve iftihar vesilesi olduğuna inanmış olduğum bir proje. Ve ardından bazı tesislerimizi ve bu noktada aldığımız briefingle de geleceğe yönelik buradaki heyecanı arkadaşlarımla paylaşma fırsatı buldum. Bilim, teknoloji ve Ar-Ge adına Türkiye'nin ulaştığı seviyeleri bu briefingte görme fırsatım oldu. Son olarak da Gebze Teknik Üniversitemize geldik ve şimdi sizlerle bir aradayız. Tabii az önce Haluk Hocamızın haklı olarak ifade ettiği böyle bir küçük konferans salonunda hakikaten beş bini aşkın öğrenciye sahip bir üniversitede böyle küçük bir konferans salonunda olmaması lazım. Ben inanıyorum ki bunu da gerek buradaki yerel güç, yerel kuvvetler, ayrıca tabii üniversitemizin kendi imkanları el ele vermek suretiyle, çünkü burası aynı zamanda bir sanayi şehri. Buranın sanayicileri de üniversitelerini, hele hele bir teknik üniversiteyi kendi başına bırakmayacaklardır. Onlar da gerekli destekleri vereceklerdir. Ve bu noktada gerek valimiz, gerek belediye başkanımız, tabii hükümet olarak da bakanımız buraya verecekleri destekle bir an önce burada yeni bir kampüs oluşumuna vesile olacaklardır. Büyüklerimizin bir ifadesi var. Hakikaten mekanın şereflisi kaliteli insanın yetişmesine vesile oluyor. Onun için de burada güzel bir proje, güzel bir mekan. Tabii Saadettin Hoca, sizinki tabii çok daha bu noktada güçlü bir yer. İnşallah Kocaeli Üniversitesi de şu andaki öğrenci sayısıyla gerçekten Kocaeli'nde büyük bir rakama ulaştı. Zannediyorum yetmiş sekiz bin falan öğrenci var değil mi? Orada da. <coughs> Böylece Kocaeli bir üniversiteler şehri olmasında hakikaten geleceğe yönelik başka adımları da atmaya hazırlanıyor. Çünkü nüfusu itibariyle artık büyük şehir ve ciddi de göç alan bir şehir. Öyleyse burada şimdi bu üniversitenin kalitede de çok çok şöyle ileri adımlar atmış olması inanıyorum ki bir cazibe merkezi olmayı da getirecektir. Gebze'nin genel olarak da Kocaeli'nin sanayi merkezi olmanın yanında tabii artık bir bilim, teknoloji, araştırma ve geliştirme merkezine dönüştüğünü çok büyük bir memnuniyetle müşahede ediyoruz. Yapılan yatırımlarla hele hele devam eden Bilişim Vadisi gibi önemli projelerle başlayacak yeni projeler var önümüzde. Kocaeli ve Gebze Türkiye'nin hatta dünyanın müstesna merkezlerinden biri haline gelecektir. Elbette biz bu alanda maalesef çok geç kalmış bir ülkeyiz. on yıllar önce atılması gereken bu adımlar, kurulması gereken bu tesisler ancak şimdi bu dönemde hayata geçebiliyor. Ancak biz umutsuz olmadık. Umudumuzu kaybetmedik. Dedik ki bunları aşacağız. on iki yıl önce zararın neresinden dönülse kârdır dedik. Bir yerden başlamalı dedik ve dört tane kendimize temel taş tespit ettik. Eğitim dedik, sağlık dedik, adalet dedik, emniyet dedik. Ve eğitime verdiğimiz ağırlık o gün bugündür devam ediyor. Önce yapısal noktada attığımız adımlarla Osmanlı'dan yetmiş dokuz yıllık Cumhuriyet dönemi dahil tüm derslik sayısının üçte ikisinden fazlasını ki iki yüz altmış beş bin derslik on iki yıl içerisinde yapıldı. Çünkü biz talebemiz, talebeliğimizde İstanbul'da ilkokulda ben yetmiş beş kişilik sınıfta okuyordum. Geldik orta lise oraya, orada da aynı. seksen, seksen beş. İçinizde bu dönemleri yaşayanlarınız olmuştur. Hele hele Anadolu'da yüz kişilik sınıflarda okuyanlar oldu. Buralardan şimdi koyduğumuz hedef şu, dedik ki otuzun üzerinde olmayacağız. otuzun altında olacağız. Hamdolsun artık bu çok yerde yakalandı. Şimdi otuzun üstünde sınıflarımız, dersliklerimiz hamdolsun yok. Şimdi eksiğimiz nerede? Eksiğimiz şimdi tabii öğretmenlerimizde. Çünkü bütçe ne kadar müsaade ediyorsa bir yerde de o kadar öğretmen alabiliyorsunuz. Fakat buna rağmen hiçbir dönemde alınmamış öğretmeni bu on iki yıl içerisinde eğitim camiamıza kattık. Ve aynı kararlılıkla bu da devam ediliyor. Yani en çok personel alımı öğretmenlerde yapılıyor.
İşte bu sene Ağustos'ta yanılmıyorsam kırk bin öğretmen alındı. Şimdi yine bu ara dönemde bir on beş bin öğretmen daha alınmak suretiyle elli beş bin öğretmen de bu eğitim öğretim sezonunda eğitim camiasına katılmış oluyor. Ki bunlar önemli rakamlar. Bunlar geçmişte olan şeyler değildi. Attığımız adımlar, toprakla buluşturduğumuz bu tohumlar inanıyorum ki gelecek adına çok büyük değer ihtiva ediyor. Şu anda dahi biz başta savunma sanayimiz olmak üzere birçok alanda atılım yapan, ilkleri başaran, dünya ile rekabet edebilen bir ülke konumuna yükseldik. Bu ivme devam ettiği müddetçe inanıyorum ki araştırma geliştirme alanında, inovasyon alanında, markalaşma alanında, patent alanında özellikle mevcut durumu kat kat artmak suretiyle dünyada ses getiren başarılara inşallah ulaşacağız. Bakın burada şu rakamları sizlerle paylaşmak isterim. Biraz önce söyledim, yetmiş altı olan üniversite sayımız yüz yetmiş altıya ulaştı diye. beş yüz elli sekiz olan fakülte sayımız on iki yılın sonunda, burası çok önemli, bin dört yüz seksen dörde ulaştı. Fakülte. iki yüz seksen dokuz olan enstitü sayımız altı yüz otuz bir oldu. yüz yetmiş bir yüksekokul vardı, şu anda ise dört yüz doksan üçe ulaştı. Hükümetimiz sağ olsun öğretim elemanlarımızın maaşlarında da ciddi oranda bir artış gerçekleştirdi. Yüksek öğretim tazminatıyla, akademik teşvik ödeneğiyle üniversitelerimiz cazibelerini daha da artırdılar. Bütün bu yatırımlar Türkiye'nin geleceğine yapılmış yatırımlardır. Bu yatırımlar bugün bile etkisini göstermeye başladı ki gelecekte etkisinin daha yüksek olacağına, Türkiye'nin eğitim ve bilim atmosferini daha da değiştireceğine ben gönülden inanıyorum. Değerli hocalarım, bilimin üretilmesi için, gelişmesi, yerleşmesi için belli şartların oluşması gerektiğini hepimiz çok ama çok iyi biliyoruz. Bakın tarihte Bağdat bir bilim merkeziydi. Neden? Çünkü Bağdat özgürlük ortamıyla, sahip olduğu refah ile dönemin alimlerini yetiştiriyordu, cezbediyordu. Endülüs aynı şekilde bir cazibe merkeziydi. Cezbediyordu, çekiyordu. Selçuklu başkenti Konya aynı şekilde güvenliğiyle, özgürlük ortamıyla, refahıyla tüm dünyadan alimleri adeta bir mıknatıs gibi çekiyordu. Bu büyük mirası Osmanlı döneminde nerede yaşadık? İstanbul'da yaşadık.
İstanbul'da yaklaşık dört asır boyunca hem bir siyasi başkent, bunun yanında da dünya biliminin başkentliğini yaptı. Dünyanın her tarafından alimleri çekiyordu İstanbul. İstanbul'u bir ilim merkezi yapan da özgürlük, güvenlik ve refah ortamıydı. Şu anda batıdaki bilim merkezlerine baktığınızda, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığınızda bizim tarihimizdeki o iklimi sağlamaya çalıştığı için başarılı olduğunu görürsünüz. Türkiye'de dahil olmak üzere dünyanın hemen her ülkesinden bilim insanlarının orada faaliyet gösterdiklerine şahit olursunuz. İşte biz yeniden yeni Türkiye çıkışıyla bu atmosferi, bu iklimi oluşturmak zorundayız. Tarihte sahip olduğumuz o cazibe merkezlerini yeniden inşa etmek zorundayız. Bunu başarabilmek için neye ihtiyacımız var? Özgürlük, güvenlik ve refah. İşte bu üç alanda on iki yıllık süreçte çok büyük ilerleme kaydettik. Bu üç alan büyüdükçe, genişledikçe bilim sağlam bir zeminde ilerlemeye başladı. Bilim büyüdükçe ekonomi büyüdü. Ekonomi büyüdükçe özgürlükler genişledi. Özgürlükler genişledikçe güvenlik artmaya başladı. Hep şu iki kavramı ifade ettim. İstikrar ve güven dedim. Eğer istikrar ve güven olmazsa Türkiye'yi sıçratamayız. İstikrar ve güven oldu ve biz hamdolsun şurada on iki yıl içerisinde ekonomimizi bire üç buçuk büyüttük. Buralara geldik. Yani iki yüz otuz milyar dolardan milli geliri alarak sekiz yüz yirmi iki milyar dolara çıktık. Faizlerdeki düşüşler vesaire, enflasyondaki düşüş, aynı şekilde Türkiye'nin kamu net borç stoku biliyorsunuz milli gelire oran itibariyle yüzde yetmiş üç iken şimdi yüzde otuz beşe düştü. Bunlar tabii durup dururken olmadı. Eğer buradaki kararlılığımız olmamış olsaydı, bu güven ve istikrar ortamı olmamış olsaydı biz buralara gelemezdik. Güvenliği tam manasıyla zaten sağlamış olsaydık, burada belki bir çelişki göreceksiniz. O zaman inanın bu oran çok daha fazla olurdu. Neydi bu? İşte o da terör. Terörde istediğimiz neticeyi henüz tam alabilmiş değiliz. Çünkü o zaman yayılma Orta Anadolu'dan batıya değil, Doğu, Güneydoğu buralara da olacaktı. O zaman Doğu ve Güneydoğu'daki yatırımların da sıçramasıyla birlikte ben inanıyorum ki bu büyüme farklı bir şekilde gelişecekti. İşte onun için biz çözüm sürecini başarıyla tamamladığımızda özellikle de Türkiye'ye yönelik ulusal ve uluslararası operasyonların önünü tamamen kestiğimizde göreceksiniz özgürlük, güvenlik ve refah çok daha güçlenmiş olacak. Bilim daha sağlam bir zemine kavuşmuş olacak. Öyle bir yani terörist yapı var ki okul yakıyor. Üniversiteleri yakıyor. E şimdi bu terörist yapıyla tabii ki bu mücadele kararlı bir şekilde devam edecek. Çözüm sürecini yakalayacaksınız. Ha, üniversiteye gelen elinde döner bıçağıyla gelmeyecek, silahla gelmeyecek. Onun en büyük silahının bilgisayar olması lazım. Onun en büyük silahının kitap olması lazım. Olduğu andan itibaren hah, kendisi de güç kazanır. Kendisi de adam gibi adam olur. Bunu yakalamamız lazım. Yoksa terör estirmek suretiyle kişiye adam demezler. Bütün mesele o ahlaki değerler noktasında bir şeyi yakalamak. O çok önemli. İşte şu anda yurt dışına giden bilim insanlarımız, öğrencilerimiz umutla ülkelerine dönüyor ve hamdolsun üniversitelerde görev alıyorlar. Tersine beyin göçünü, yani yuvaya dönüşü inşallah daha da hızlandıracağız. Bu konuda elimizden geleni yapıyoruz, yapacağız. Önce kendi bilim insanlarımızı, ardından dünyanın bilim çevrelerini Türkiye'ye çekmeyi mutlaka başaracağız. Bakın şu anda bazı vakıf üniversiteleri bunu başlattılar. Tabii ekonomide olduğu gibi, siyasette olduğu gibi bilim alanındaki bu gelişmeler de dünyada bazılarını rahatsız ediyor. Bu süreci akamete uğratmak için, bu kararlı yürüyüşü durdurabilmek için sizler de görüyorsunuz. Her yol deneniyor. Değerli hocalarım, değerli arkadaşlar, biz ülke olarak, millet olarak on yıllardır yapılan bu operasyonlar nedeniyle, on yıllardır kurgulanan bu tuzaklar ve içerideki tartışmalar nedeniyle inanın çok büyük kayıplar verdik, çok kan kaybettik. Eğer bu operasyonlar başarıya ulaşırsa, bu tuzaklara düşersek, içerideki sorunları çözemezsek, inanın ülkeye ve millete yazık olur. Türkiye yeniden eski Türkiye'ye dönüşür. Buna müsaade edemeyiz. Burada bir kez daha vurgulamak isterim. Hedef şahsım değildir.
Hükümet ya da bir parti o da değildir. Hedef yeni Türkiye'dir. Bizler faniyiz. Hepimiz gelip geçiciyiz. Kimse kalıcı değil. Gideceğiz. Yani Aşık Veysel'in dediği gibi dünya malum. İki kapılı bir han. Birinden gireceğiz, öbüründen çıkacağız. Olay bu. Girdik, şimdi çıkacağımız günü bekliyoruz. Bakalım ne gün çıkacağız. Öyleyse bu kadar küçük bir dünyada bu kavga niye diye sorarlar. Eğer Türkiye'nin kazanımlarına, Türkiye'nin istiklaline bizim sahip çıktığımız gibi sahip çıkılmazsa inanın bütün kazanımlar heba olur. Eski Türkiye yeniden can bulur. İşte bunu önleyecek olan genç nesillerimizdir. Bunu önleyecek olan genç nesillerimizi yetiştiren siz değerli hocalarımızsınız. Bizim siyasetçilerimizden önce akademisyenlerimizin özgürlüğe, demokrasiye, milli iradeye inanmış olmaları gerekiyor. bin dokuz yüz kırkların tek parti dönemini özleyen, faşizm özlemi içinde olan baskı, yasaklama, red ve inkar özlemi içinde olan üniversite ve akademi dünyası Türkiye'ye geçmişte çok büyük zarar vermiştir. Üniversiteleri özgürlük ortamından çıkarıp hapishaneye, tek tip insan yetiştiren kurumlara, ikna odalarına çeviren bir zihniyet inanın Türkiye'ye büyük zarar vermiştir. İşte biz de öğrenciliğimizi o şartlar içerisinde geçirdik. Üniversitelerde bu tek parti ve faşizm özlemi içindeki zihniyet kadar aklını, iradesini, hatta inancını bir takım ihanet şebekelerine kiraya veren zihniyet de aynı derecede tehlikelidir. Nitekim işte o tek partici faşizm zihniyet ile ihanet şebekelerinin nasıl bir ittifak içinde olduğu, nasıl bir işbirliği içinde olduklarını da bugünlerde görüyoruz. Başörtüsünü yasaklayanlarla başörtüsüne furuat diyenler kol kola girdiler. Darbecilerle darbelere övgüler düzenler, düzenleyenler bir araya geldiler. Üst aklın maşası olanlar ne kadar uçlarda gibi görünseler bugünlerde görüyorsunuz kucaklaştılar. Bütün hayatları hukuku çiğnemekle geçenler normalleşen bir hukuk karşısında eski Türkiye'nin hukukunu istemeye başladılar. Bütün hayatları özgürlükleri kısıtlamakla, tehdit etmekle, red ve inkar etmekle geçenler gerçek özgürlük karşısında eski Türkiye'nin baskılarını hatırlamaya başladılar. İnşallah O eski Türkiye'ye geri dönüş olmayacak. Türkiye inanıyorum ki her bir ferdiyle normalleşmeye, yani yeni Türkiye'ye sahip çıkacak. Üniversitelerimizin, hocalarımızın bu özgürlük ortamına daha fazla sahip çıkmaları, onu daha da geliştirmeleri bizim en büyük arzumuzdur. Bilim de ancak o şekilde gelişecek, ancak o şekilde üretilecek ve üretecektir. Birikimini, sahip olduğu konumu ülkesi için seferber etmek yerine kriptolu telefonları dinlemeye yoğunlaştıranların nasıl bir ihanet içine girdiklerini görüyorsunuz. Milletin parasıyla okudular. Milletten himmet adı altında topladıkları paralarla okudular. Kimi zaman hileyle soru çalarak belli kurumlara sızdılar. Milletin kurumlarında milletin imkanlarını kullanarak ne yazık ki millete çalışmak yerine gittiler uluslararası çevrelere, hatta uluslararası istihbarat örgütlerine çalıştılar. İşte TÜBİTAK bunun en bariz örneğidir. Bilim üretmesi, bilimi, araştırmayı, geliştirmeyi desteklemesi beklenen TÜBİTAK gizli bir şekilde, sinsi bir şekilde bir ihanet şebekesine, onun maşası olan çevrelere çalıştı. Bugün ise TÜBİTAK hamdolsun bir normalleşme süreci içerisine girmiştir. Normalleşmiştir diyemiyorum. Daha henüz yok. Daha orada ciddi temizliklerin yapılması gerekiyor. Biraz daha zaman alacak. Türkiye'nin şu anda uydusunu inşa edecek, edecek imzayı bugün attık. Hayırlı olur inşallah. Üniversitelerimizden de beklentimiz budur. Biz yasaklara ya da kökü dışarıda sahte hocalara aşık değil, bilime aşık üniversiteler istiyoruz. İradelerini, zeka ve zihinlerini kurulan tuzaklar neticesinde ihanet şebekelerine kaptıran öğrenciler değil, akademisyenler değil, üniversiteler değil, özgür bireyler, özgür kurumlar istiyoruz. Şunu unutmayalım değerli hocalarım. Özgürlük arttıkça aydınlıktan gözleri kamaşıp kendilerine özgürlük isteyenler, unutmayın, yaygara yapacaktır. Ne yaparlarsa yapsınlar. Biz birilerinin özgürlüğü için değil, yetmiş yedi milyonun topyekün özgürlüğü için mücadele edeceğiz. Mesele budur.
Bunu inşallah başardık, başarıyoruz. Güçlü Türkiye, büyük Türkiye artık imtiyazlı kesimlere özgürlük sağlayan, imtiyazlı kesimlere çıkar sağlayan operasyonlarla hamdolsun artık başa çıkabiliyor. Dünden itibaren ulusal ve uluslararası medyada ya da bazı çevrelerde başlatılan Türkiye aleyhtarı algı operasyonları da göreceksiniz. Onlar da boşa çıkacak. Çetelerin hukuku değil, milletin hukuku inşallah Türkiye'yi çok daha özgür bir konuma yükseltecek. Bizler çok mücadele ettik. Türkiye'yi bu noktalara getirdik. Allah nefes verdiği müddetçe bu mücadelemiz sürecektir. Ardından bayrağı genç nesiller alacak. Sizlerin yetiştireceği o nesillere inanıyoruz, güveniyoruz. Gayretleriniz için, alın teriniz için, bilim aşkınız ve bilim mücadeleniz için sizlere milletçe şükranlarımızı sunuyoruz. Bir kez daha Gebze Teknoloji Üniversitesi'nin, bizim yüzüncü üniversitemizin ülkemiz, milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Üniversitemize, hocalarımıza, öğrencilerimize, tüm idarecilerimize başarılar temenni ediyorum. Allah başarılarınızın artarak devamını inşallah gelecekte bizlere göstersin diyorum. Sağ olun.
Hediye alacağız efendim. Şöyle ön tarafa.